Köyün adı Yokuşbaşı'ydı. Elektrik yoktu, yol yoktu ama millet nasılsa alışmıştı. Akşamları lüks lambası yakılır, sabah ezanında tarlaya gidilirdi. Bir gün köye bir minibüs geldi. İçinden takım elbiseli birileri indi, biri konuşmaya başladı. Artık bu köy karanlıkta kalmayacak. Ampul takıyoruz, ışık geliyor. Millet bir garip oldu. İlk kez elektrik göreceklerdi. Muhtar yanaştı, sordu. Peki su ne zaman gelecek? Tarlaya giden yol hala batak. Adam güldü. Işık olduktan sonra gerisi gelir. Ertesi akşam ampul yandı. Köy meydanı sarı bir ışığa gömüldü. Herkes toplandı, şaşkın şaşkın baktı. Ulan, bu parlıyor ha, dedi Çoban Hasan. E parlıyor da, biz hala yağmur suyuyla banyo yapıyoruz Hasan, dedi Ayşe Nine. Bir süre sonra ışığa alışıldı. Yol yine çamurdu, okul sobasızdı, tüp haftada bir geliyordu. Ama her şikayette aynı cümle duyuluyordu. Ampul yanıyor ya, daha ne istiyorsunuz? Bir sabah elektrik kesildi. Karanlık oldu. O an köy ilk defa ışığın bir şeyleri değiştirmediğini fark etti. Ve Ayşe Nine dedi ki, evlat, ışık sadece görmek içindir. Ama kimse gözünü açmazsa, gün doğsa ne olur, ampul yansa neye yarar? Kısayolcudan bir not. Işık bazen göz kamaştırır ama yol göstermez. Gözün açık değilse elektrik faturası sadece cepten gider.